Efendim herkese yeniden merhaba. Dış politika açısından önemli bir soru işaretiyle karşı karşıyayız. Türkiye'nin 11 vilayetini ağır tahribata sokan, ekonomik maliyeti çok yüksek. Hem yıkım maliyeti çok yüksek, hem yapım maliyeti çok yüksek bir deprem afeti sonrasında ulusal güvenlik ve diplomatik çıkarlar açısından pazarlık gücü dünyada ne durumda? Sakın merak etmeyin, bu sorunun cevabını bu videoda aramayacağım. Ama böyle bir sorumuz var. Böyle bir sorumuz var ve bu soru yarın bir gün işler biraz daha yatıştığında, yani depremin hiçbir zaman o acısı geçmiyor biliyorsunuz, Marmara depreminin de geçmedi üzerinden 30 yıla yakın zaman geçmesine rağmen, ama hani biraz anılar yumuşadığında karşımıza çıkacak meselelerden biri budur. Karşımızda bir sürü sırtlan var ve zaten ekonomisi zor durumda ve kırılgan bir kimlik taşımakta olan Türkiye'nin yarın bir uluslararası meselesini nasıl savunabileceğine dönük bir kaygı belirebilir. Bunun en yakın örneğini İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik sürecinde yaşıyoruz, yaşayacağız. Daha ağır ağır da yaşayacağız. Yani böyle bir durum. Niye? Çünkü benim gördüğüm kadarıyla İsveç ve Finlandiya'yı bütün bu üzerinde yaşanılan tartışmalara karşın Türkiye'ye zaman bırakmadan, Türkiye'nin özellikle İsveç konusundaki çekincelerini tam olarak karşılamadan, çünkü Türkiye açıkladı. Türkiye NATO'nun genişlemesine karşı değil. Finlandiya'yı onayladı zımnen. Yani dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu muhataplarına, en son NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e ne dediler? Arkadaş bu iki şeyi ayırın. Biz Finlandiya'yı onaylayalım, bu iş bitsin. İsveç'e bakacağız. Ama NATO, özellikle NATO bünyesinde bu konuda oluşturulmuş olan, daha önce de ifade ettiğim Amerikan-Alman ittifakı bu ayrımı yapmıyor. Ya hep ya hiç tarzında, ya ikisini birden onaylarsın yahut da hiçbirini onaylamazsın ama dert alırsın başına tarzı bir politikaya yöneliyorlar. Özellikle İsveç ve Finlandiya'nın, iki Kuzey Avrupa ülkesinin NATO'ya tam üyeliği Almanya için diplomatik zafer.
Çünkü NATO bünyesindeki Kuzey Avrupa ülkelerinin bütün o diplomatik dış politika parametreleri Alman diplomasisiyle birlikte oluşturulan yapıdadır. Danimarka'sı, Norveç'i, şusu busu Almanya ile beraber hareket eder. Yani bir tür Reich gibi bir şey. Şimdi tabii ona öteden beri beraber hareket ettiği İsveç ve Finlandiya'nın katılması hem de bunun Temmuz ayında Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesinde olması Almanya'nın çok talebi üzerinde. Dikkat edin, kurtarma çalışmalarının sonlanmasıyla beraber herkes çekti gitti. Türkiye yaklaşık 45 milyar dolarlık bir bütçeyle bu işin altından kalkacak. Bunu bilin. Yani bizim çok acil öyle bir 100 milyon, 50 milyon, 85 milyon falan geç. Bizim 45 milyar dolarlık bir bütçeye ihtiyacımız var. Kimse yok ortada. Birleşmiş Milletler 1 milyar yollamış. O da tabii afet fonundan. Avrupa Birliği yok ortada da. Hiç kimse yok. Niye? Çünkü Türkiye'nin yaşayacağı ekonomik sıkıntıları Türkiye'den dış politikada taviz almak için kullanacakları bir sürece giriyoruz. Almanya, Amerika, Fransa, İngiltere hepsi gelecekler ve bizimle bunların pazarlıklarını yapacaklar. Hazırlıklı olun. Hazırlıklı olun. Bu böyledir. Allah böyle bir afet verdi ve bunun devamında da bu zorluğu yaşayacağız. Ama Allah'tan <laughs> Macaristan'da deli dolu bir Viktor Orban var. Yani adamın esasında demokratik nizama olan saygısızlıklarını falan pek sevmiyorum. Açık konuşacağım. Yani Fidesz, aşırı milliyetçi, Rus, Macar milliyetçisi bir parti. Ayrılıkçı, Müslümanları sevmiyorlar esasında. Yani tam bir Hristiyan zeminli bir milliyetçilikleri var Macarların ama tabii Turan dev ülkesi, yani Hunlar, o yüzden Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye. Bütün Türk soylarda bulunuyorlar. Yılda bir defa çok güzel bir Turan zirvesi yapıyorlar. Orada çok güzel hepimiz katılıyoruz. Bütün Türk devletleri falan. Orada Avrupa'nın ortasında Turan şenlikleri yapılıyor. Yani Turancı bir kimlikleri var. Fakat esasında tam anlamıyla bir Macar milliyetçileri. Şimdi tabii ama Viktor Orban'ın da İsveç ve Finlandiya ile sorunlarının olması Erdoğan başta, çünkü Erdoğan çok baskılanacak bu konuda, bayağı bizi rahatlatacak gibi. Niye? Şu anda İsveç ve Finlandiya'nın biliyorsunuz NATO tam üyeliğini onaylamamış. İki devlet kaldı. Biri Macaristan, biri de Türkiye. Ama Macaristan Şubat ayı başı itibariyle toplanacak parlamento çalışmaları çerçevesinde ilk işinin bu onaylamayı yapacağını duyurmuştu. Yani ben de o zaman bir <clears throat> video analiz yapmıştım. Bulursam i'den i'ye basarsanız bulursunuz onu. Yani esasında Viktor Orban Türkiye'ye İsveç, Finlandiya konusunda bir Turan devleti olarak biraz zaman kazandırmıştı. Çünkü parlamento en son orada birkaç ay önce tatile girdi ve yeni açılacak bu hafta, önümüzdeki hafta. Tam açılacak, tam bunlar onaylayacaklar ve biz böyle tek başımıza kalacağız. Viktor Orban dedi ki Cuma günü, Macaristan parlamento üyelerinin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya tam üyeliği konusunda biraz daha zamana ihtiyacı var. Wow! Şimdi bu şu demek Türkiye'ye, biz burada biraz ipe un seriyoruz. Siz de vakit kazanmışken pazarlığınızı doğru düzgün yapın. Bu. Yani bize ne kadar zaman kazandıracak anlatacağım şimdi. Şimdi bir de ekledi Orban, İsveç ve Finlandiyalı politikacıların Macaristan'ı demokrasi ve insan hakları açısından eleştirdikleri de bir gerçektir. Ha. Şimdi bizim İsveç'te bir PKK sorunumuz var. Demek ki Macarların da İsveç ve Finlandiya ile Viktor Orban'a dönük Avrupa'da devam eden antidemokratik, otokrat, işte demokrasi düşmanı, Putin yanlısı yönündeki bütün kampanyalara büyük bir destek vermiş Finlandiya ve İsveç. Orban ve partisi diyor ki arkadaş bunlar bize zaten yıllardır küfür ediyorlar. Yani şimdi gelmişler Polonya ve NATO için talepte bulunuyorlar. Biz nasıl onaylayalım? Bakın Orban'ın sözcüsü Gergely Gulyás, parlamento bu konuyu gündemine almış durumda. Ama üzerinde çalışılacak. Bu ortalama süreç 4 haftaya uzanan bir yapı gösteriyor. Yani kanunun oylama aşamasına gelmesi 21 Mart'ı ve sonrasını bulur diyor. Demek ki tamam, biz 1,5-2 ayda bu konuda pazarlık için bir şans yakalamışız. Ama benim anladığım kadarıyla Macarlar bu işin tartışmasını ve pazarlığını gençlerin deyimiyle bir level yukarı çekecekler. Level. Yani bir tık yukarı. Niye? Bakın Fidesz Partisi Parlamento Grup Başkanı Mate Kocsis ne açıkladı? Hey durun. İş yeni başlıyor. Milletvekillerimiz iki ülke hakkında şüphe ve çekincelerini sürdürüyorlar. Çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Meclis Başkanı'ndan iki ülkeye birer heyet gezisi planlamasını ve İsveç ve Finlandiyalı muhataplarımız siyasiler ile mevcut sorunlarımızı enine boyuna tartışılmasının zeminini yaratmasını istedik. Başbakan iki ülkenin NATO üyeliğini onaylamamızı arzu etti. Ama Fidesz grubu ki iktidar partisi, yani şeyin partisi bu. Viktor Orban'ın partisi. İstedi ama Fidesz grubu tam anlamıyla ikiye bölünmüş durumda. Bu çok ciddi bir sorun. Birçok milletvekili bu iki ülke siyasetçilerini son yıllarda Macaristan için yaptıkları o berbat ve saldırgan açıklamaları unutmuyor. Bu nedenle de iki ülkenin NATO üyeliğine onay vermek istemiyorlar. Şimdi depremi bahane ederek buraya gelen Antony Blinken'lar veya işte ne bileyim Jens Stoltenberg'ler biraz rotayı değiştirmek zorunda kalacaklar önümüzdeki 2,5-3 ay. Yani Macar dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Tam böyle çok sıkışık olduğumuz bir dönemde bize biraz zaman kazandırıyorlar. İlâ nihaye yine diyeyim sonsuza kadar bu işi yaparlar mı? O zor ama sonuç itibariyle kazanılmış bir zaman var. Ama Macaristan bünyesinde, Macar parlamentosunda İsveç ve Finlandiyalı siyasilerin ülke aleyhine yapmış oldukları açıklama ve manevralar giderek daha çok tartışılır hale gelirse ben size söyleyeyim. İkisinin de adaylığı önümüzdeki Temmuz ayına kadar iki parlamentodan da onay almayabilir. Bunu da bir yönüyle kenara yazmakta yarar var. Hoşça kalın.